Değerli basın mensupları, aziz İstanbullular, geçtiğimiz günlerde İstanbul'da ciddi bir gündem olan Validebağ konusuyla ilgili birkaç açıklama yapmak istiyorum. Tabii Validebağ Korusu denince sanki bir bu konuyla ilgili bir müdahale var, bu konu, bu koruyu hakkında bir farklı uygulama ortaya çıkacak gibi bir algının ortaya çıkmasından rahatsız olduğumu ifade etmek istiyorum. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak geçmişten bize gelen korular, bu tarzdaki önemli alanları hep korumaya, İstanbulluların kullanımına açmayı özen gösterdik. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi Emirgan Korusu'dur. Eski hali neydi, bugün nedir ortada. Aynı şekilde Yıldız Parkı, Yıldız Korusu'ndaki çalışmalarımız, Göztepe Parkı aynı şekilde ve buna benzer birçok kent içerisindeki geçmişten kalan önemli nefes alma, soluk alma alanlarını yaşatma ve geliştirme çalışmalarımıza kaldı ki Marmara sahilinde özellikle oluşturduğumuz Maltepe'deki dolgu alanıyla Yenikapı'daki dolgu alanları yeni kazanımlar. Var olanları kaybetmek değil, mevcutları geliştirmeye çalışıyoruz. Çırpıcı Çayırı da bunlardan bir tanesi. Bir cami polemiğinin başlamış olması da ayrıca bizi rahatsız eden bir şey. Çünkü tabii ki böyle bir mabet konusunun gündeme düşmesi, bununla ilgili bu konuda destek verenler, vermeyenler şeklinde toplumda bir ayrışmanın ortaya getirilmesi de gerçekten rahatsız edici. Burada yanlış bir anlaşılma, erken davranma ve bilgisizlik belki de, belki de maalesef siyasete malzeme yapma adına bir takım adımlar atıldığını düşünmekteyiz. Yoksa, yoksa gerçekten irdelenmiş olsaydı, incelenmiş olsaydı bu boyutlara gelmezdi ve bu şekilde bir sürtüşmenin gündeme düşmesini bizler yaşamaz ve görmezdik. Bahsedilen ibadethane için tahsis edilen alan, Validebağ Korusu'nun tamamen dışında. Koruyla hiçbir alakası yok ama gündemde Validebağ Korusu şeklinde devamlı gündeme taşındı. Bundan rahatsızlığımı ifade etmek istiyorum. Tescil dışı kalan bin iki yüz metrekarelik bir alandan bahsediyoruz esasında. Burasının Üsküdar Belediye'miz kendi mülkiyetine tescilini sağlamış ve tapusunu almış. Daha sonra ilçe müftülüğü bir talep üzere, özellikle ifade ediyorum, buranın bir ibadethaneye, bir camiye ihtiyaç olduğu gerekçesiyle talebe, talepte bulunmuş. Toplam üç yüz metrekarelik bir mescit, mahalle mescidi ölçeğinde devasa bir yapı dedi ve ihtiyaç olduğu için. Ve maalesef burada ciddi bir gerginlikler oluşmuş. Hatızatında evveliyatında bize yapılan talep üzere Üsküdar Belediye'mizin İlçe müftülüğün ve il müftülüğün talebi üzere biz bu bölgeyle ilgili bir plan tadilatına girdik ve beş binlik planlarda e, dini tesis alanı olarak lejantını koyduk Büyükşehir Belediyesi olarak. Yaptığımız bu plan değişikliğine yapılan itiraz, planın iptali ve yürütme, yürütmenin durdurulmasıyla ilgili bir karar getirildi, önümüze düştü. Tabii biz burada ilçe belediyemizin açıklamalarını ve ortamı yakından takip ettik. Başkan televizyonlarda olsun, birçok alanlarda bunun detaylarını vermeye çalıştı, anlatmaya, izah etmeye çalıştı. Ayrıca bu konuda itirazı olanlarla Sayın Başkan'ın son mütabakatı da yargının vereceği sonuçlara göre karar veririz'e kadar gelmişlerdi. Ki kaldı ki biz Büyükşehir Belediyesi olarak yapmış olduğumuz plana sahip çıkma adına yürütmeyi durdurma kararı ve plan iptalinin kaldırılmasıyla ilgili bir itirazımız oldu. Ve bizim itirazımız elimize geçen bugünkü aldığımız mahkeme kararı İstanbul yedinci İdare Mahkemesi tarafından bu yürütmeyi durdurma ve plan iptali kaldırıldı. Yani şu anda beş binlik planımız geçerli ve burada bu cami yapılabilir hale geldi. Zaten oradaki diğer taraflar da diğer demekten mecburiyetinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Yoksa taraf yok, hep beraber bu milletin, toplumun bireyleri olarak oradaki yapıyı e, mahkeme kararını vereceği sonuca göre beraberce yapabiliriz'e kadar bir mütabakat olduğunu gördük ve bunu da biz ifade etmek istiyoruz. Biz basınımızın değerli mensuplarına bu mahkeme kararını e, ilgili arkadaşlarımız sizlere dağıtacaklar, verecekler. Yani burada biz tabii ki yargının verdiği kararlara uymak zorundayız. Burada e, bu sonucu da aldığımızı ifade etmek istiyoruz. Çünkü biz beş binlikler yapılan e, yürütme durdurma ve itirazı kaldırılması konusuyla ilgili e, bir e, talebimiz vardı mahkemeden. Talepte bizim verdiğimiz belgelerle ve dokümanlarla ve itiraza yol açan e, değerlendirmeler sonucunda mahkeme bunun e, daha önceki alınan kararın iptaline karar vermiş durumda. E bunun böyle bilinmesini özellikle ifade etmek istiyorum ve bu vesileyle de şunu söylemek istiyorum. İstanbul'da on beş milyonluk büyük bir aileyiz. Türkiye'de yetmiş yedi milyon. Bir acıyı beraber yüreğimizde hissedebiliyorsak mutlulukları da beraber yakalamalıyız. Gerginlikleri, ötekileştirmeleri ortadan kaldırarak sen ben demedik, demeden, kim çok daha Müslüman demeden, kim daha çok farklı çevreci demeden beraberce geleceği hazırlamak zorundayız. Bu arada kardeşliği, dostluğu, dostluğu, sevgiyi ve hoşgörüyü geliştirmek hepimizin görevi. Ve inanıyorum ki bunlar küçük şeyler. Birileri bu ortamlardan fırsatlar aramaya çalışabilirler. Siyasi rantlar devşirmek isteyebilirler. Onlara aklı selim olanların fırsat vermemesini özellikle istirham ediyorum.